Saklanamayan fil. Koca gri bir fil vardı. Adı Bakari'ydi. Bakari saklambaç oynamayı çok severdi. Ama Bakari'nin minik bir sorunu vardı. Bakari çok büyüktü. Yine de denemekten asla vazgeçmezdi. "Önce şu küçük çalının arkasına saklanayım," diye düşündü Bakari. "Hey pi! Oldu mu dersiniz?" Hayır, kocaman kulakları ve hortumunun ucu da dışarıdaydı. Lina maymun gülerek yanına geldi. "Belki daha uzun bir yere ihtiyacım var," dedi Bakari. Uzun ince bir palmiye ağacına yürüdü. Palmiye ağacının arkasına gizlenmeye çalıştı. Bacaklarını ve hortumunu topladı. Ama palmiye ağacı sadece bir kürdan gibi kaldı. Bakari'nin her yeri görünüyordu. Lina onu hemen buldu. Bakari içini çekti. "Sanırım saklanmakta iyi değilim," dedi. O kadar büyüktü ki. Lina gülümsedi. "Önemli değil Bakari. Sen saklanmak için çok büyük olabilirsin. Ama bu, kocaman olmanın harika olduğu anlamına gelir." Artık Bakari saklanmıyordu. Koşup zıplıyorlardı. Kocaman bir fil olmak, saklanmaktan çok daha eğlenceliydi.